Evet arkadaşlar. Kış olduk. Kış olduk. Biz burada kışla uğraşıyoruz. Gitmesi için. Hepimiz burada kışla uğraşıyoruz. Kazlar bile titiliyor. Şimdi birazdan ineklere gideceğiz. Hadi şimdi ineklere gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şu danamız yeni doğdu. Ve şu danamız yeni doğdu. Şu çocuklara zit. Şu kırmızı alaca olan. Evet, bunlar bizim ineklerimiz. Bunlar da amcamlarımın inekleri. Evet, amcamlarımın inekleri. Şimdi de inek danalara geçelim. Evet arkadaşlar, bir iki tane de burada var. Evet arkadaşlar, şunun adı Ömer, şunun adı Batuhan, şunun adı Ömer, şunun adı İrem, şunun adı Nehir. Hepsinin bir ismi var. Hepsi erkek. Şu, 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 şu erkek, şu ikisi kız oluyor.